Merhabalar, bugün size GRİZZBOLT Boss'unu en kolay şekilde nasıl eğitiriz, nasıl yakalarız onu göstereceğim. Ee, üstümde gördüğünüz gibi sadece birazcık okum ve to-, e, pal kürem var. Ee, buradan geliyoruz. Buradaki küçük yerleşime ışınlanıyoruz. Buraya ışınlandıktan sonra buradaki korumalara, korumalar ya da korumalara yapmasak bile oluyor mu? Olmuyor. Koruma var. Korumaya vuruyoruz. Sağ üstte wanted diyor. Wanted dediği zaman sizi takip etmeye başlıyorlar. Buradan boss'un olduğu yere, yanındakine ışınlanıyoruz. Ondan sonra korumaların geldiğini gördük ya. Korumalardan kaçıp boss'a doğru gidiyoruz. Peşinden geldiğine emin olduktan sonra boss'a giriyoruz. Burada tek yapmamız gereken boss'a dodge atmak. Boss'a ve şeylere. Biraz bu boss'a vurdurmaya da çalışabiliriz. Hasar verirlerse boss'a güzel olur. Burada boss geri çekilene kadar bekleyeceğiz. Zaten biraz bug'lı bir boss. Boss'un köşeye çekildiğini görünce, arkasını dönünce böyle gidiyoruz arkasından. Topa, küreyi atıyoruz. Ve boss bizim oluyor. Şimdi kendimizi öldürtebiliriz ya da buradan yeniden canlan diyerek ölebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi artık boss'u kullanabiliyoruz. Bu kadardı.